Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, online olarak gerçekleştirilen Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'ne katılarak konuşma yaptı. Başkan Doktor Palancıoğlu toplantıda Melikgazi Belediyesi'nin sıfır atık ve geri dönüşüm, çevre ve ağaçlandırma, 80 günde 80 park yapımı, yağmur suyu çalışması, su ve enerji tasarrufu çalışmalarından da bahsederek heyeti bilgilendirdi.
Evet, şu anda Avrupa Konseyi'nde Türkiye'yi temsil ettiğim Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nde bu sene yine pandemiden dolayı toplantı online olarak gerçekleştiriliyor. Bugünkü ilk gündem maddesi Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkileri ve Avrupa Birliği'ne giriş sürecindeki yapılması gereken çalışmalar. Bu kapsamda Türkiye Belediyeler Birliği Başkanı, aynı zamanda da Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımız Fatma Şahin Hanım'ın konuşması, aynı zamanda da Bakan Yardımcısı Sayın Faruk Kaymakçı'nın, Büyükelçinin konuşmasıyla birlikte bu gündemi başlatmış olduk. Biz de Türkiye'yi temsilen bu çalışmalara katılıyoruz. Kayseri Büyükşehir Belediyesi'nin en büyük ilçesi Melikgazi'den ben herkesi selamla, hürmetle, saygıyla selamlıyorum. Tabii çevre güvenliği çok önemli, iklim değişikliği çok önemli, enerji tasarrufu çok önemli. Burada da belediye olarak biz pandemi döneminde dahi olsa büyük çalışmalar yaptık. Özellikle pandeminin getirmiş olduğu psikolojik etkileri kırmak, vatandaşlarımıza daha güzel ortamlar sunmak üzere 80 günde 80 park yapımı diye 400 bin metrekare alanda park yapıyoruz. Vatandaşlarımız pandeminin biraz rahatlamasıyla birlikte hem bisiklet sürüyor, hem kaykaylarını sürüyorlar, hem yürüyüş yapıyorlar, spor yapıyorlar. Hem oyun grubunda çocuklar rahatlıyor. Dolayısıyla hem çevreci bir belediye olarak bu tür bir çalışma yaptık. 70 bin ağaç diktik. Bizim sloganımız fidan değil ağaç dikiyoruz oldu ve bu kapsamda Melikgazi'deki alanları ağaçlandırıyoruz. Tam 70 bin tane, her biri 5 ila 15 yaş grubunda olan ağaçları da çevreye diktik. Bu sayede daha temiz bir çevre için uğraşıyoruz. Bununla birlikte yağmur sularının yer altında kanalizasyona karışmasından dolayı kullanılamamaktaydı. Özellikle su tasarrufunu sağlayabilmek için yağmur sularının ayrı bir hatta toplanması ve özellikle parkların, yeşil alanların sulanmasında kullanılması için de büyük bir çalışma başlattık. Türkiye'deki belediyeler olarak özellikle Hem su tasarrufu hem enerji tasarrufunu ön plana çıkartıyoruz. Yeşillendirmeyi ön plana çıkartıyoruz. Bu kapsamda da yaptığımız bu çalışmalar özellikle hem çevreyi koruma hem iklim değişikliğinin önüne geçmekle ilgili büyük bir çalışma. Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan'ın başlatmış olduğu proje kapsamında biz her türlü atığı değerlendirmeye çalışıyoruz. Özellikle organize sanayi bölgelerinde çıkan ahşap paletler başta olmak üzere, kartonlar, yağlar başta olmak üzere bunların tamamını çevreye zarar vermemek ve geri dönüşümde kullanmak üzere topluyoruz. Bir diğer faaliyetimiz tekstil geri dönüşümü. Bildiğiniz üzere herkes modaya uymak için sürekli çok hızlı bir şekilde kıyafet değiştiriyor, tekstil atığı oluşuyor. Bunları biz toplayarak özellikle bakımlarını yaparak ihtiyaç sahibi ailelere veriyoruz. Bu da büyük bir bizim için getiri oldu. Özellikle alışveriş merkezlerinde seri sonu olan veya işte modası geçmiş ürünleri bir şekilde elden çıkartmak istiyorlardı. Bunları değerlendiriyoruz ve ihtiyaç sahiplerine veriyoruz. Ben heyetinizi inşallah Kayseri'de, Melikgazi'de, özellikle Kapadokya bölgesine yarım saat mesafede olan ve Erciyes gibi bir kayak merkezinin olduğu bir şehirde ağırlamak istiyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.